Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle daha önce hiç görmediğim farklı bir oyun oyunu oynayacağız. Böyle toplara basarak şey yapıyoruz. Yandık arkadaşlar. Demek ki turunculara basmamamız lazım. Ya. Başardık arkadaşlar. Geçtik. Video bir dakika oldu ya. Bunda da turuncuları vuracağız. Aa, pembeleri vurmayacakmışız, tamam. Arkadaşlar bir dakika. Bir oyun çıktı. Reklam. Tamam. Arkadaşlar şu pembelerin gitmesi lazım. Arkadaşlar bunda doğru yapma. Ya. Arkadaşlar az önce yirmi puan yapmışlardı. Şimdi yirmi beş puan verdiler. Bunda da mavileri vuracağız arkadaşlar. Ya. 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 Arkadaşlar. Aa. Yeah, hadi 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 tamam. Orada durduk arkadaşlar. Bu sefer elli beş puan aldık arkadaşlar. elli beş tane yıldız verdiler bize. Bunda da yeşilleri vuracağız. Anam anam anam. Hı, yandık arkadaşlar. Ya. Hı.
Ay arkadaşlar. Yanlışlıkla sarıda bastım. Evet arkadaşlar. Ee, ya. Ya arkadaşlar. otuz beş yıldız verdiler. otuz beş yıldız verdiler arkadaşlar. Ya Allah Allah Allah. Arkadaşlar kırk dokuzunu tamamladığımız gibi direkt yandık. Ya. Yine yandık. Bu sefer dikkatli olacağım. Arkadaşlar bu sefer dikkatli oluyorum. Orada dikkatli oldum. Ama hayır ya, çok az kalmıştı bitirmeme. Ya. Hayır arkadaşlar ya, tam bitiyordu. Arkadaşlar tam bitiyordu ya. Ya ya ya. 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 Ay.
Bu sefer çok dikkatli olacağım. Hayır, yanmayacağım. kırk tane yıldız verdiler arkadaşlar. O kadar yavaş yapmamıza rağmen bunda da siyahları vuracağız arkadaşlar. Yeah. Hey. Yeah. Şak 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 şak. Kasap ben. Yeah. seksen beş puan aldık arkadaşlar. seksen beş puan aldık. Bu siyah ve turunculu olan çok kolaydı. Bunda da bunları vuracağız. Aa, kasap ben. Aa! Ama ben orada basmamıştım ki yanayım. Ee, kasap ben. Aa! Arkadaşlar. Çin. elli puan verdiler arkadaşlar. elli tane yıldız verdiler. Ha, bunda da sarıları vuracağız. Yine kasaplık yapacağım arkadaşlar. Bekliyorum şu an. Bunu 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 da kırmam lazım. Arkadaşlar kasaplık yöneteceğim. Tamam. Ben kasaplık yönetici yerimi hazırladım arkadaşlar. Yeah. Hayır. Arkadaşlar ne güzel de bitiriyorduk ya.
Evet arkadaşlar. Kasap yöneticisi. Arkadaşlar daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve tüm videolarımıza like atmayı unutmayın. Eğer oynamamı istediğiniz oyunlar varsa yorumlara lütfen ama lütfen yazın arkadaşlar. Bundan sonra daha çok oyun oynayacağım. Böyle Granny Venom mod. Granny Venom modu zaten oynamıştık. Böyle Granny Örümcek Adam mod falan oynayacağım. Bu arada bunu da bitirdik. Yok. elli beş yıldız verdiler. sekiz ve dokuz arası arkadaşlar. Şimdiki de on ve on bir arası. Evet arkadaşlar, dokuz ve on arası. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar çok güzelmiş. Ya. Ya. İşte tam şurada basacağım. Ya. Aa. Kasap ben. Ya kasap ben. Ya. Ayırırım herkes ortadan ikiye. Kimse bana karşı gelemez. Aa! Ah. Bu top da çok güzelmiş ya. Ya, ya. Hayır arkadaşlar. Tam bitiriyorduk ki. Kasaplık gücü. Ya. Aa, yanlış yaptım. Suç bendeydi. Hmm.
Arkadaşlar hangi topu seçsek? Şu an bizde bu top var. Hangi topu seçsek? Çaydanlık mı olsa? Yıldız mı olsa? Yoksa şu yeşil yıldız mı olsa? Bir çaydanlığa deneyelim arkadaşlar. Hı? <laughs> Çok güzelmiş arkadaşlar. Yeah. Arkadaşlar merak ediyorum. Hmm. Arkadaşlar ben zaten az önce heh, az önce ben zaten oraya nasıl girdiğimi de bilmiyordum. Neyse çaydanlıkla yarışalım biz de. Ve arkadaşlar bu her türlü rengi yapıyor. Baksanıza yeşil yaptı, mavi yaptı, kırmızı yaptı. Yine yeşil, mavi ve kırmızı. <laughs> Ya. Arkadaşlar bu top değil ya. Ben <laughs> tamam. Nasıl giriliyor öğrendim. Çaydanlık güzeldi ama şu anlık başka bir şeyler içeceğim. Yıldızla yarışalım. <laughs> Bu da sadece kırmızı yapıyor. Kendi rengine özel. Arkadaşlar çok güzelmiş. Ya. Hayır. Hayır. Yandık. Yıldızı hiç sevmedim arkadaşlar. Hemen değiştireceğim. Bu sefer hep o kalacak. Çaydanlık çok güzeldi. Onu mu alsak ya? Şunu bir deneyelim. <laughs> Bu da yine sadece kendi rengini özel yapıyor. Fion. Bu. Ah. Bu da hiç iyi değilmiş. Bu hiçbir yere gitmiyormuş. Şium. Moslink. Kalp gelsin. Ama en iyisi bize çaydanlık lazım arkadaşlar. Çaydanlık çok güzeldi. Ben onu çok sevdim. Çaydanlık çok güzeldi. Baksanıza nasıl uçuyor. Ama sevmediğim bir yanı tek var. Keşke birazcık bize de çay verse. İki saattir burada bunlarla uğraşıyoruz. Arkadaşlar bu final. Sırf size göstermek için gördünüz. Final bölüme kadar geldik. Yok, ben bir top falan istemiyorum. Benim bu oyundaki özel topum çaydanlık. Çaydanlık. İki saattir burada final bölümüne kadar geldik. Bize bir bardak çay ikram etmedi. Şak. Şak. Ve şak. Hayır. İstemiyorum. Bakayım başka güzel şeyler var mı? Yoksa çaydanlıkla devam edeceğim. Bu, bu nasıl? Bunu hiç dönemedik. Hı? Bunu döneceğim. Oo, şak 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 şak. Bunu da sevdim arkadaşlar. Bundan sonra bir kere futbol topunu döneceğim. Ya hayır. Ha tamam. Yandık. Yani. Başlamadan yandık. Hayır. Hayır. Heh, tamam. Ne?
Ha, yine yandık arkadaşlar. Futbol topunu deneyeceğim demiştim. Oo arkadaşlar, bu çok güzelmiş. Ha, tamam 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 tamam. Tamam tamam tamam. Benim bu oyunumdaki ikinci rakibim arkadaşlar. Niye ikinci rakibim? Çünkü birincisi çaydanlık. Onu geçecek kadar da iyi değil. Ona bir tane vurduk. Ya. Neyse bu iyiymiş. Tamam tamam tamam. Ay çok ses var arkadaşlar. Durun durun. Hemen reklamı atlıyorum hemen hemen. En iyileri de çaydanlık. Bu bizim kralımız. Çaydanlık en iyileri. Hem bu üç renk birden yapıyor. Ben kendimi yandırttım arkadaşlar. Eh, yanlış yere girdik. Çaydanlıktayız, tamam. Ya, bu üç renk birden yapıyor arkadaşlar. Aslında ben bunun çayını içmem. Çünkü bunun aslında bu yere döküldüklerinin hepsi çaydır arkadaşlar. Çay, çayının rengi de yeşil, mavi ve kırmızı. Hı. Artık bitirmek istiyorum. Hiç ölmemeye çalışacağım. Hı. Arkadaşlar bir dakika. Heh, tamam. Yokmuş.
Hayır. Kabul değil, kabul değil. Olamaz ya, kabul değil. Hıh. Arkadaşlar o zaman bugünkü videomuz da buraya kadar olsun. Hepinize görüşmek üzere. Ee, kanalımıza abone olmayı ve video tüm videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Oynamamı istediğiniz oyunlar varsa yorumlarıma yazabilirsiniz. Hmm. Arkadaşlar bir de, bir de artık abonelerim gitgide çoğalıyor.